Merhaba arkadaşlar, Autocad iki boyutlu çizim derslerimizin sekizinci uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Draw panelindeki çokgen komutlarını işleyeceğiz. Bununla birlikte birkaç pratik bilgi verip ekranda görmüş olduğunuz iki adet uygulama resmimizi çizip dersimizi sonlandıracağız. Şimdi faremizin tekerleğiyle ekranımıza çift tıklayalım. Bütün resmi ekrana sığdıralım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi dört adet çemberimiz var. Bunların hepsinin yarıçapı kırk. Bunları kullanarak size çokgenleri anlatmaya çalışalım. Bakın Draw panelinde Rectangle seçili olsun. Rectangle'ın yanında bir ok var. O oka tıklıyorum. Burada poligon var. Yani çokgen. Komuta giriş yapıyorum. Ve benden aşağıda komut satırında çokgenimin kaç kenarlı olmasını istiyor. Burada altı var. Eğer direkt Enter'a basarsanız altıgen çizersiniz. Ben dörtgen çizmek istiyorum. dört deyip Enter'a basıyorum. Merkezimi seçiyorum. Merkezi seçtikten sonra bakın burada iki tane seçenek var. Ben üstteki seçeneği seçiyorum. Tıkladım. Hiçbir şey yapmadan klavyeden kırk yazıp Enter'a basıyorum. Bakın yarıçapı kırk olan bir iç teğet çizdik arkadaşlar. Ne oldu? Yarıçapı kırk olan bir çemberin içerisine bu dört, e, dikdörtgenimi yani dörtgenimi çizmiş olduk. Tekrar komuta giriyorum. dört. Ben direkt Enter yazıyorum buraya. Ve çemberimin merkezini seçtim. Bu kez aşağıdakini seçiyorum arkadaşlar. Gene klavyeden direkt kırk yazıyorum. Bakın ikisinde de kırk yazmama rağmen bir tanesinde çemberimin içine çizdi. Diğerinde de ne yaptı arkadaşlar? Çemberin dışına teğet olacak şekilde dikdörtgeni çizmiş oldu. Bir de altıgen çizelim arkadaşlar. Komuta girdim. Buraya ne yapıyorum arkadaşlar? altı Enter diyorum. Üsttekini seçelim. Kaç yazacağız? kırk Enter. Bakın gene birincide olduğu gibi ne yaptık arkadaşlar? Yarıçapı kırk olan bir çemberin içerisine altıgen çizmiş olduk. Tekrar komuta giriş yapalım buradan. Enter'a direkt basıyorum altıgen çizeceğim için. Bu kez aşağıdakini yani dış teğeti seçiyorum. kırk yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bunun yanında aklınıza da şöyle bir şey gelmesin. Hani çokgen çizmek için ille bir çember çizmeye gerek yok. Yani buradan tekrar komutumuza girelim. Enter'a basalım. Bakın herhangi bir noktaya da basıp Çembersiz de çizebiliyoruz. Çemberi çizmemdeki amacım iç teğetle dış teğet çizimi sizlere göstermek oldu. Bunun yanında tekrar komuta giriyorum arkadaşlar. Altıgen seçelim. Enter. Bakın burada bir H var. O da ne işe yarıyor arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz gibi bu kez çemberin neyini vermiş? Bir kenarının uzunluğunu vermiş. Bu şekilde bir kenarı verilen çemberleri çizmek için arkadaşlar buraya gelip E yazıp Enter'a basıyorum. Ve benden bir başlangıç noktamı seçmem istiyor. Birinci noktam burası. Sürüklüyorum çizgide olduğu gibi. Tabi gördüğünüz gibi çok rahat şu anda. İstediğim yere çizebiliyorum. Yalnız F sekizde orta modunu açarsam ya yatay ya da dikey çizebilirim. Ben yatay çizeyim. Bakın şunu çizelim. Ölçümüz kaç olacak? on beş. Sürükleyelim. Klavyeden on beş yazıyorum. Enter'a basıyorum. Buradan giriş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? on beşlik bir tane altıgen çizmiş oldum. Bir de şu ölçüye bakarsanız arkadaşlar. Bakın bu noktadan bu noktası kaç milimetre? kırk milimetre. O zaman benim neyi seçmem gerekiyor arkadaşlar? Birinci seçenek olan iç teğeti seçmem gerekiyor. Peki yarıçapını kaç seçmem gerekiyor? Yarıçapını da kırk seçmem gerekiyor. Bir de örnek olarak bunu yapalım. Tekrar altıgene giriş yapıyorum. Enter'a basıyorum altıgen olduğu için. Noktamı seçtim. Bu kez ne yapmam lazım? İç teğeti seçmem lazım. Seçtim. Bakın burada çapı vermiş kırk. Benim burada yarı çapı yazmam gerekiyor. Yarı çapım kaç? yirmi. yirmi. Enter diyorum. Ve bu ne olmuş oldu arkadaşlar? Çizmiş olduk. Ölçülendirelim. Bakın aynısını çizmiş olduk. Bunları silelim. Delete tuşuna basıp sildim bunları. Bu resmimizi bir taşıyalım. Move komutuna geldim. Seçtik. Enter'a basıyorum. Bu noktadan tuttum. Bakın F sekiz basılı olduğundan dolayı sol tarafa doğru götüremiyorum. Ya bu şekilde götürüyor ya bu şekilde. F sekiz ile orta modundan çıktım. Bu şekilde buraya getirelim. Şimdi bunu çizelim arkadaşlar. İlk başta neyi çizmemiz gerekiyor? Yüzlük kareyi çizelim. Bunun için de bir önceki dersimizde görmüş olduğumuz rectangle komutunu kullanalım. Geldim buraya.
Birinci noktam burası. Ne yapmam gerekiyordu? Klavyeden yüz virgül yüz enter yapıyorum. yüze yüz bir tane karemi çizmiş oldum. Ve sıra geldi çokgenleri çizmeye. Bakın bu altıgeni çizmek için merkezimi buraya getirmem gerekiyor. Bunun için de şunu yapmam lazım. Yataydaki mesafesi kaç milimetre? altmış beş. Dikeydeki mesafe kaç? yirmi milimetre. Çokgen komutuna geliyorum buradan. Okun altından çokgene geldim. Bakın burada altı yazıyor. Direkt Enter'a basabilirsiniz. Sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyorum. Mouse'un da sağ tuşuna basıyorum. Buradan From'a geliyorum. From dedim. Nereden fromlayacağım arkadaşlar? Bu noktadan. Sonra klavyeden at yazıyorum. Yataydaki ölçüm kaç milimetreydi? altmış beş virgül. Dikeydeki uzaklığım artı yönde yirmi milimetre. Enter. Bakın benden ne seç-, e, yapacaktım arkadaşlar? Bunu seçelim. Ölçüm kaç olacaktı? on beş. Enter dedim. Birinci şeklimizi çizdik. Sıra geldi ikinci şeklimizi çizmeye. Bakın burada da otuz beş yatayda, dikeydeki ölçüde ne arkadaşlar? kırk milimetre. Ama orijin olarak hangi noktayı seçmem gerekiyor? Bu noktayı seçmem gerekiyor. Tekrar komuta giriş yaptım. Enter'a basıyorum. Klavyeden kontrol tuşuna, mouse'un da aynı zamanda sağ tuşuna basıp from'a geliyorum. Nereden fromlayacağım? Buradan. Hemen klavyeden et işaretini koydum. Yataydaki ölçüm artı yönde otuz beş virgül. Dikeydeki ölçümde eksi yönde eksi kırk. Enter'a geldim. Hangisini seçmem lazım? İç teğeti seçmem lazım. İç teğete de geldim arkadaşlar. Bakın bu şekilde istediğim yöne çizim yapabiliyorum. Bunun için ne yapmam lazım arkadaşlar? F sekize bastım. Orta modunu açalım. Yarıçap kaç olacak? yirmi olacak. yirmi Enter dedim. Şeklimi çizmiş oldum. Bir de ortasındaki neyler var arkadaşlar? Eksen çizgilerim var. Onları da ne yapalım?
Dışarıda line komutuna geliyorum. Buradaki mesafem kaç? kırk milimetre. beşer milimetre de kenarda bıraktığım zaman ellilik. Geldim buradan. Sürükledim. elli. Boşluk tuşuyla çıktım. Tekrar boşluk tuşuyla komuta geri giriş yaptım. Bastık aşağı doğru. elli. Enter. Sonra buradan seçtim. Orta noktasından ne yapıyorduk arkadaşlar? Yakaladım. Buraya getirdim. Sonra ikisini de seçelim. By Layer'dan ne yapalım arkadaşlar? Bunları eksen çizgisi haline getirelim. Kopyaya geliyorum. Kopyalayacağım. Yalnız kopyalamak için şuradaki Geometric Center'ın ne olması lazım arkadaşlar? Açık olması lazım. Ona dikkat edin. Bakın Geometric Center açık olduğundan şeklin tam orta noktasını yakaladım. Birinci noktam burası. İkinci noktam da neresi arkadaşlar? Burası. Bu şeklimizi ne yapalım? Silelim. Bu biraz uzun gelirse bunu nasıl kısaltıyorduk arkadaşlar? Seçip başlangıç noktasından sürükledim. beş yazdım. beşer milimetre kısaltabiliyorum. Buradan da sürükleyelim. beş. Seçtim. Tuttum. Sürükledik. beş. beş. Bu şekilde çizimimi yapmış oldum. Sıra geldi bu çizime. Bu çizimi de gene rectangle'la yani dikdörtgenle çizelim. İki tane dikdörtgen çizeceğim arkadaşlar. Buradaki mesafeye bakarsanız otuz, yetmiş, yüz. Bu mesafeye de bakarsanız altmış. Rectangle'a gelelim. Bu noktamı seçtim. Yataydaki ölçüm kaç milimetre? yüz milimetre. Virgül. Dikeydeki ölçüm ne kadar? altmış milimetre. Enter'a basıyorum. yüze altmışlık bir dikdörtgen çizdim. Enter'a basıyorum. Bir önceki komutum olan rectangle'a giriş yapıyorum. Birinci noktam burası. Bakın şurada yükseklik kaç arkadaşlar? kırk. Eni ne kadar? kırk. Yani yatayda ve dikeyde kırk milimetrelik bir dikdörtgen çiziyorum. kırk virgül kırk diyorum. Enter'a bastım.
Şimdi bu dikdörtgeni ne yapacağım arkadaşlar? Bunun tam orta noktasına taşıyacağım. Bakın buradan move komutuna geliyorum. Geldim move'a. Seçimi yaptım. Enter'a bastım. Bu orta noktasından bakın ne yaptık arkadaşlar? Yakaladık. Tabii bununla yakalamanız için de Osnap modülündeki midpoint'in açık olması gerekiyor. Ben de açık gördüğünüz gibi. Buradan geldim. Orta noktasından yakaladım. Nereye taşıyacağım? Bu şeklin orta noktasına taşımış oldum. Şekle baktığınız zaman burası boş. Bunu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Trimlememiz lazım. Bakın trim'e geliyoruz. Trim'e geldikten sonra ne yapıyorduk? Mouse'un sağ tuşuna bastım. Siz isterseniz Enter'a veya da klavyedeki Space tuşuna da basabilirsiniz. Bir budadım. Alttaki çizgiyi de budadım. Şeklimizi ne yapmış olduk arkadaşlar? Çizmiş olduk. Yukarıdaki çokgenimizi from'dan çizmiştik arkadaşlar, from yardımıyla. Bunu da extension yardımıyla ne yapalım arkadaşlar? Çizelim. Şuradaki mesafeye bakarsanız altmışın tam ortasında kalıyor. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Geldim çemberime. Tabi bunu kullanmanız için gene Osnap'taki neyin açık olması lazım arkadaşlar? Extension'ın açık olması gerekiyor. Bakın ben de açık. Geldim buraya. Tabi tam orta noktası olduğundan dolayı şekli yakalayamadı. Ne yapalım biz? Birinci olarak buradan yarıçapı on olan bir tane çember çizelim. Sonra bu çemberi ne yapalım arkadaşlar? Tuttum. Seçtik. Seçtikten sonra da tam orta noktasından yakaladım. Sürüklüyorum. Ne kadar? otuz milimetre. otuz Enter'a basıyorum. Bakın oraya ne yaptık arkadaşlar? Taşımış olduk. İşlemi tekrar yapalım. Çembere geldim. Yarıçapım kaç? on milimetre. Enter. Sonra geldim. Çemberi seçtim. Seçtikten sonra tam merkezindeki noktaya bir defa tıkladım ve bu tarafa doğru sürüklüyorum. Ne kadar götüreceğim? otuz. Enter. Ne kaldı arkadaşlar çizimimizde eksik olan? Eksen çizgileri. Eksen çizgisinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki Annotate bölümüne giriyorum. Bakın burada Center Mark var. Center Mark'a geldim. Tıkladım. Tekrar tıkladık. Ne yaptık arkadaşlar? Eksen çizgilerimizi de yerleştirmiş olduk. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki uygulama dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.